Bugün de Kırklareli'nden gelen Sezer kardeşimizin aracını ışıklandırdık. Kadran tasarımı yaptık. Kadran filmi bana aittir tasarımı. Orijinaliyle birebir aynı. Kadran çubuklarını ışıklandırdık. Yol bilgisayarı ışıklandırması, dijital klima ışıklandırması. Direksiyon kumanda ışıklarını aktif ettik. Direksiyon kumandasını Sony'ye uyumlu hale getirdik. Far anahtarı, cam düğmeleri, tavan aydınlatmalarını LED'e çevirdik. Artı farlarımıza uzun kısa orijinal H7 LED taktık. Park, gündüz örnek veriyorum, parkları açmadınız, bu şekilde kadran çubukları ışıklı. Parkları açtığınızda da bu şekilde.